Dostlar hepinize hoş geldiniz. Yine manyak, psikopat ve eğlenceli videodayız arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Yeni skuterumu alacağım. Eski skuterum vardı arkadaşlar, kırıldı. Ama yalan, değil mi? <laughs> Yalan. Kırılmadı, yarıya bölündü arkadaşlar ve ben onu 2 haftadır garanti attım arkadaşlar. Garanti 1330 ücreti var dediler. Sakin olun. Kaç TL? 1330 dediler. Hemen ekrana gelsin. 1330. Güzel. Ve bunu nasıl ödeyeceğiz? Parayla herhalde, değil mi? <laughs> Ne kadar saçma. <laughs> 1330 TL ödeyeceğiz arkadaşlar. Canınız sağ olsun yani, bu videoyu da çekin dedim. Para gidiyor. Ah, bayıldım. O 100, 110 ara. 110 muydu lan? 112 değil mi? 112. 110 itfaiye oğlum. Vallahi Türkçeyi tam ezberledim ha bu arada. Hadi İngilizceye de girek de tam olsun değil mi? Şimdi arkadaşlar nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Çekmek oynuyor. Ben ne bileyim anasını satayım. Bilmiyorum ki, orada görürüz. Ama şimdi bizim yapacağımız iş ne? Şimdi biz arkadaşlar scooter almaya gideceğiz. 1330 TL ücreti var. Ve scooter tam yeni gibi çıktı yani oradan. Ben 3500 TL almıştım. Hemen ekrana gelsin. 3500. Güzel geldi. Helal lan montajcı. Güzel yapıyorsun ha. Şimdi ne yapacağız? O zaman şimdi hemen scooter'ı almaya gidelim ve videomuzu arkadaşlar gitmeden önce bir dedim şarkı açalım bak. Sonra para konuşurlar. Sen de bu dünyanın bir müptelası. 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 O zaman şimdi hemen AVM'ye. Arkadaşlar şimdi scooter yerine geldik ama burada herhalde çekim yasak, öyle dediler. Çekim yasak. Biz onu çıkarttığımız zaman ben size göstereceğim. Tamam mı arkadaşlar? Hemen hadi scooter almaya gidelim. Arkadaşlar şimdi scooter'ımızı aldık bu arada. Şöyle göstereyim. Sen bir denesene. Şunu çıkart. Bekle bekle, hayır. Lakşır Cahş Mustafa. Bekle sen biraz arkaya git. Git git git. Yavaş, bu çok hızlı ha, yavaş ol. Dene, ben dene yine. Dene. Gel. Güzel. Güzel. Ne? Bak güzel değil mi?
Fren ön mü diyorsun? Fren hangisi? Arkadaşlar scooter'ı gördüğünüz gibi böyle. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bu video böyle kısaydı. Videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize şaka lan şaka gül diye araç sürecektik. Babamın aracını süreceğim arkadaşlar. Bu yol boş mu? Burada mı süreyim? Süreyim mi oğlum? Süreyim mi? Hadi bekle, ona sayacağım, yoruma yaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yazdım bakayım. Sür dediniz. Tamam, sürüyorum. O zaman şimdi kapatayım, hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi ben aracı süreceğim. Bu göster nasıl çalıştıracağım, gel buraya. Baba anahtar. Tamam. Tamam. Anahtarı hiç video bozma. Anahtar. Gel. Gel gel gel. Buraya gel oğlum. Tamam. Kapıyı kapat. O. Heh. Şu şöyle bak. İçeri gelsen. Aman oldu.
İçeriden mi çekeceğim?
Ne?
İçeriden mi? Çekiyoruz yoksa dışarıdan mı?
Önce içeriden çek, sonra dışarıdan. Gel sen gir de. Arkadaşlar şimdi göster nasıl açacağımı. Bak gaz, fren, debriyaj nasıl diyorsa. Bak gaz, fren, debriyaj. Tamam. Şöyle hep debriyajda kalacak ayar vurduğun zaman. Araç sürmeyi bilenler. Şöyle şimdi çalıştırıyoruz. Bismillah. Biraz gaz veriyoruz. Oğlum dur. Bekle lan sen dur. Gaz verdikten sonra ne yapıyor? Bir durdu. Babam bir çok uzağa gitme dedi. Zaten ben öğrendim. Babam bana öğretti sürmeyi. Şimdi bir aynamı yapayım. Aynamı bak. Kısayım ya. Aynamı ayarlıyorum. Şöyle tamam. Solu da ayarlayayım. Şöyle de tamam. Adam bizi izliyor. <laughs> Bak tek ol abi. Esporcu mübarek ya. Bak ne kadar hızlı gidiyorum, görüyor musun? Bak sür, öne de sür. Şurada yeter, tamam. Şuradan geri dönelim, sonra o beni dışarıdan çeksin. Arkama aynama baktım. Geri vites. İyi çek Mustafa. Bana bak. Geri vites yaptım. Şimdi çek beni. Bak sen bunu çek bir de. Kameramız var arkada. Araba gel. Sağa baksana, araba geliyor mu? Boyum yetmiyor da. Yok mu?
Yok, gelmiyor. Gelmiyor.
Arka gelmiyor. Arkaya bir daha bak. Arkada kalsın gözün. Çek beni. Gelmiyor değil mi? Ha gelmiyor. Tamam, aynadan gözüküyor bende. Eyvallah. Şimdi hemen geri dönelim. Önümüzü de göster. Bak 2 yaptım vites. İzle. Bak 2 sol arka. Sonra 3 tam ön. Hızlanıyor. Şöyle yol için ben. 4.
Oo. Hadi şöyle. Şimdi sen in aşağı Mustafa. Ben aracı şöyle yapayım.
Zaten.
Arkadaşlar ben şimdi aracı döndürüp geliyorum. Hadi çek beni. Ben yavaş gideyim, sen beni çek. Gel gel. Amca bir geçsin de bir şey. Amca geçsin. Gel. Gel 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 gel. O zaman şimdi durdur, oraya git sen. 1, 2, 3. Ne haber koçum? Nasıl? İyi değil mi be? Eskisin. Sen o zaman önden git, yavaşça ben geleyim. Hadi hadi gel gidelim. Hadi. Hadi oğlum gidelim ya. Buradan bir çekeyim de arabayı. Oğlum arabayla oyun oynuyorum lan. Arkadaşlar şimdi ben bir araba döndüreyim, sen önden git. Gel şimdi bin araca. Araçtan çek beni, bin. O zaman sizi kim eve götürecek? Ben götüreceğim sizi. Hadi bakayım. Eve ben götüreceğim sizi ha. İyi çek, önü de çek. Görsünler nasıl hızlı gidiyorum. Bak 2 vites.
Saat 6.
3
Saat 6.
4. En son arkadaşlar şimdi arabayı ben süreceğim. Babam izin vermedi. Çünkü polis molis çıkar, uzaktaydık. Bakayım ben şimdi buradan eve süreceğim. Yani biraz yakınlaştık ondan. Yani efsane sürüyorum bak tek el. Vallahi bak bunu buraya koydum da. Sonra bana şey demeyin. Tek elle sürüyoruz. Bir de sürmesi efsane bu arada. Ah ne yapsam. Sürmesi bayağı iyi bu arada. Biraz basayım aracı o zaman gazlayalım.
Şimdi burada bu ne? Ha, kalkan, bilmiyorum adı neydi. Burada bak vitesi göster. 2'ye yapıyoruz arkadaşlar. Sonra aracı yavaşça bırakıyoruz. Ama mesela şöyle bir şey var. Şimdi hemen göstereceğim. Bunlar tam salak. Bak mesela şimdi durduk ya, çocukları bekliyoruz. Vites 1'e basacaksın. 1'e varacaksın, hemen çıkar. 2'ye yapamıyorsun. Sonra araç durur. Şunları bir geçeyim de. Şimdi durmuyorum ya, bak ben şimdi basıyorum. Bak araç hala yürüdüğü için, yani olduğu için 2'de kalıyor yani. Sıkıntı yok onun harici. Öyle. Araç efsane bu arada ya. Allah, hayalim araç sürmek. Babam yaşım 11'de 11 iken öğretti bana. Evet 11. Bak şimdi 3 yaptım. Ama gaza basmalıydım ya. Çok basmadım. Gaza basacaksın da araç hemen yükselsin. Şimdi bak 2. Mesela şöyle durdun ya. Şöyle durunca 2 yapamıyorsun. Araç duruyor, 1 yapıyorsun. <laughs> Şimdi 2. Burada zaten 3'e gerek yok. Şu yola çıkacağız. Bizim yolumuz şu mavi yoldan değil mi? Yok ya, daha ileride. İleride burada mı? Evet.
Tamam. Geçmiş.
Burada. Bakayım araç yok. Şimdi hemen çıkalım.
Eminim.
Sağa. Hop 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 hop. Şunlara yol verek. Yani. Bak bu çocuk da öyle bir çocuk, gördünüz mü? <laughs> Bak şimdi çıkıyoruz ya.
ليه ما تحولت محمد؟
Yeni öğrenenler 1'de çıkar ama ben bildiğim için ben 2 viteste çıkarım. Bak buraya güzel bir montaj koyalım ha. <laughs> Araç yok. Elimi kaldırıyorum da. Bunun olması lazım bana. PUBG olmayacağım artık. Yemin ederim. Evimize gideceğiz ve orada videomuza bitirelim değil mi? Videomuzu bu kadar yani. Scooter efsane bu arada. Scooter'la video da gelecek arkadaşlar yakında. Kartal. Kartal sahili ya da Kadıköy sahilinde gelecek inşallah. Bayramda efsane vloglar gelecek. Hepsi Aquapark'la hep gezeceğiz bayramda. Bak ve duracağın zaman hemen dörtlü açıyorsun. Röntgen mi ne? Ben şimdi aracı tam park edemeyeceğim. Çünkü babam gidecek ya. İşi var. Ondan hemen ben şöyle koyayım aracı. Evet arkadaşlar, bunu bir tutsana. Evet arkadaşlar, videomuz sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kocaman selamlar ve hepinize bye.